Sakin ol. Sakin ol. Ne yapıyorsun? Biliyorum. Yardım etmek istiyorsun. Ama olmaz. Artık çok daha dikkatli olmamız lazım dedim. Tekerlekli sandalyeyle dikkat çekmememiz mümkün değil.
Cemile abla!
Ne yapacağımıza karar verene kadar
Cemile abla! Cemile abla!
odadan bile çıkmaman gerek.
Abla! Senin adın Cemile değil mi? Dün Cemile diye tanıştırdı Hatice abla. Adını mı unuttum ben senin?
Cemile.
Ha sen duymadın o zaman. Deminden beri sesleniyorum. Hatice teyzenin gazeteleri.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Şu halime bak. Küçücük çocuktan bile korkuyorum. Böyle olmaz. Kendimi toparlayacağım. Kafamı toparlayacağım. Ve ne yapacağımıza karar vereceğiz. Dün geceden sonra etrafta rahat rahat dolaşamayız. Burada bile bizi tanıyabilirler. Televizyondaki fotoğraflar.
Gelmedi mi gazeteler daha? Anamız sağ olsun at yarışını gazetelerden takip ediyoruz.
Oğlum, ben daha sana geçen ay vermedim mi para? Git faturayı öde de açsınlar internetini dedim.
Gidiyor para Hatice Hanım. Senin bu ev sandığın tahta parçası inadından paralar toz gibi uçup gidiyor.
Masaları kurdum. Beş dakikaya geliyorum.
Bu ne bu? Odacı kız odada kalıyor. Yanında da...
Kardeşi. Küçücük odada kalıyorlar. Allah şifasını versin.
Odacı kıza oda mı verdin sen? Yanında da eşantiyonu.
Oğlum, günlüğünden kesiyorum ben onun. Efendi, terbiyeli kızcağız. Hem sadece odalarla ilgilenmiyor. Akşam sen de gördün. Her yere yetişiyor. Anası yok, babası yok başında. Bir tek kötürüm kardeşi.
Ağlan anam sen ağlan. Bizden başka herkese ağlan. Hayır kurumu mu lan burası? Kendimize ayrımız yok, el aleme oda açıyoruz.
Saçmalıyorum. Bunları buraya saklasam ne olacak? Burada ne varsa internette var, her yerde var. Bayağı böyle ünlü olduk biz. Ya ünlü. Çok ünlüyüz şu an. Aşırı ünlü.
Eminim tabii abi, şimdi çıkıyorum kamptan. Tekerlekli sandalye, sakallı çocuk. Herif sabah fenalaşmış. Millet ambulans çağırınca yaylanmışlar. Burası küçük yer abi. Bugün bitecek bu iş.
Kaz Dağları.
Hemen uçağı ayarla bunu. Hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.